Kırmızı Koltuk'tan herkese merhaba. Mandalorian sezon iki bölüm altı Chapter on dört The Tragedy çıktı. Yarım saatlik bir bölüm. Yine spoilerla inceleyeceğiz. Kısa olduğu için başta bir kızdım ama içi dolu dolu çok güzel bir bölüm. Yani başlangıçta şu en son bölümde kaldığımızda ne olmuştu? Tython gezegenine gidip oradaki tapınak kalıntılarının oradaki bu görme taşına oturtturacaktık e, Baby Yoda'mızı, Grogu'yu. Yani hiç beklemiyordum. Hiç araya bir şey girmedi. Yani yol macerası, başka macera. Hop. Direkt gitti. Direkt gitti, nokta atışı mekanı buldu, çocuğu oturttu. Helal olsun dedim. Helal olsun. İşte konu böyle ilerler. Konuyu böyle ilerlet. Ana konudan git. Sonra tam çocuğu oturtmuşken bir baktık tanıdık bir gemi geldi. Slave One. Yani Boba Fett'in gemisi. Of dedim. İşte bu. Ondan sonra orada başta çocuk tam bir, bir şeyler yapamadı taşın üzerinde. Bizim e, Mando da diyor bir şey yapacaksan yap. Sonra baktı tehlikeli bir durum var, hadi gidelim dediğinde de tam ortam biraz kızıştığında etrafında bir kalkan oluştu ve Yoda orada bir transa geçti. Baby Yoda'mız. The Child. Ve böyle olunca seni koruyacağım modunda Mando aşağı indi. Kim lan bu gelen diye geldi bizim kel kafalı Temuera Morrison. Dedi ki kardeşim seni izliyordum. O zırh bana ait. Babamdan gelmişti bana. Bana onu ver. Benim seninle bir derdim yok. Senin ve çocuğun da güvenliğini sağlayayım. Hatta yanında da geçen sezonda öldüğünü falan sandığımız bu Boba Fett'i de sadece e, vücudunu gördüğümüz, kim olduğunu bilmeden belden aşağısını gördüğümüz böyle cesedin yanındayken, ki ceset sanmıştım ben onu, e, bir keskin nişancı kız vardı. Yanında da o var. Onu kurtarmış. Onu e, sağlığına kavuşturmuş ve yanına almış. İkisi bir ekip olmuşlar, gelmiş. Diyor ki ben babamın zırhını isterim. Bizim Mando diyor ki, bizim biliyorsunuz birazcık e, takıntılı bu konuda. Sen Mandalorian mısın? Bunu e, Mandalorian öğretilerine göre mi yetiştirildin? İşte burada Boba Fett'in cevabı çok güzel. Evrende yolumu bulmaya çalışan basit bir adamım. Yani babasının Episode ikide, Jango Fett'in Episode ikide ki aynı oyuncunun iki bin iki yılında Obi-Wan'a karşı söylediği cümle ya. Evrende yolumu bulmaya çalışan basit bir adamım. Ve bunun ardından da "Like my father before me" demesi. Yani tam Star Wars cümleleri bunlar ya, mükemmel. Neyse, zırhı verdin vermedin, vermem vermeyeceğim, vereceksin falan tripleri, şakalar, espriler yapılırken Ee, biliyorsunuz Moff Gideon falan da bunların nerede olduğunu biliyor çünkü. Takip cihazı koymuştu Mando'nun e, gemisine. Böyle de Stormtrooper'lar mekanı basıyor. E, tamam işte bizim Child orada transa geçmiş. E, Stormtrooper'lar basmış ortalığı. E, bunlar kendi arasında zaten bir anlaşmaya varamamışlardı. Müthiş bir curcuna. Ondan sonra aksiyon. E, Boba Fett'in e, Stormtrooper'larla aksiyonu. O keskin nişancı kızın aksiyonu. Bu sırada Mando çocuğu almaya çalışıyor, çarpılıyor, alamıyor oradan e, vesaire. Ya yine aslında tam bir oyun bölümü canım. Oyunlarda olur ya, yani bir yerde bir şey koruman lazımdır. Bir süre vardır. O süre boyunca da dalga dalga düşmanlar gelir. Tam o konsept var. Neyse bu aksiyonun arasında bizim Boba Fett eski kıyafetlerini de alıyor e, bizimkinin gemisinden, Razor Crest'ten. Eski kıyafetleri giydikten sonra bir şov başlatıyor zaten. Boba Fett adamdır diyorsun. Ya biraz göbek yapmış Boba Fett. Üstünde tam eskisi gibi fit olmadı kıyafet ama on numara bir aksiyon izliyoruz orada. Derken aksiyonun sonuna doğru e, Dark Trooper'ları yolluyor. Ki burada Dark Trooper dediği yani bizim Rogue One'da falan gördüğümüz gibi değil. Bildiğin robotumsu, droidimsi şeyler. Geliyorlar direkt nokta atış inip yap- iniş yapıp taşın yanına tereyağından kıl çeker gibi de Child alıp götürüyorlar. İşte bu yüzden adı trajedi. Ama bitmedi. Ondan sonra ondan sonra önce miydi? Çok önemli değil. Yukarıdan bir atış geliyor. Pat! Razor Crest. Artık e, iki sezondur izlediğimiz, gördüğümüz, alıştığımız gemi paramparça. Mando'nun gemisi de yok artık. Hatta geminin kalıntıları arasından bu Child'ın çok sevdiği oyuncak, o vites topuna benzer şeyi alıyor, üzülüyor falan. Çok iyi yapmışlar. Ve böylece ekibe Boba Fett'le bu keskin nişancı hatun katılmış oluyor. Tam orada şey hissettim zaten. Tamam artık ne yapacağız? Çocuğu kurtarmamız lazım modundalarken. Hemen gezegende başka bir gezegene geçiş yaptılar. Dedim acaba dedim Ahsoka'yı falan mı ekip alacaklar lan? Ekip mi topluyorsun? Bo-Katan'ı falan hepsini yanına al. Hadi toplan git. Bizim eski kankanın yanına gittiler. Ee, bu zamanda Jet Trooper olan bir hatun vardı ya, onun yanına gittiler. O şimdi artık şef olmuştu falan. Ee, onun gezegenini en son temizledikten sonra birkaç bölüm önce. Artık şeyle beraber çünkü yeni Cumhuriyet'le falan beraber ortak iş yapan bir, yasal iş yapan bir kadına dönmüştü orada. Ondan bizimki yardım istedi. Tabii artık Slave One'la yolculuk yapıyoruz. Çok Mandalorian'a çok yakışan bir gemi zaten. Boba Fett'in gemisi. Ya Boba Fett'in böyle ya hadi ben senin emrindeyim kanka falan tarzı bir hareketi yakışmadı ama ekibe katılması güzel.
Ee, işte bizimki bu eski kankasına sorunca nasıl bulacağız bu Moff Gideon'u, işte şöyle bir karakter varmış onun üzerinden bulacağız falan filan diye bir muhabbet oldu. Yani çocuk ellerinde deyince zaten kadın hemen yardımcı oluyor. Ee, ve böylece önümüzdeki bölümlerde bir takım toplanması ki istiyorum ki Bo-Katan'dır, Ahsoka da gelsin. Ve sonuç olarak ortada bir ışın kılıcı var. Diğer Moff Gideon'da diğer ışın kılıcıları da kimde? Ahsoka'da. Yani bir kapışma olacaksa Ahsoka'ya ihtiyacımız var sezon finalinde. Ee, şey çok güzeldi. Child'ın tutuklu bulunduğu yerde böyle şeyle oyuncakla oynar gibi şeylerle oynuyordu. Ee, Stormtrooper'ları birbirine vuruyor, duvara vuruyor falan böyle. Elinin şeyi gibi böyle. O sahneyi de hoş yapmışlar. Güzel, e, eğlenceli bir sahneydi. Çok iyi bitti. Hiç yan görev yok. Eğlenceli. Böyle gitsin. Süresi birazcık uzasa daha güzel olacak. Daha çok insan görmek istiyor. Birkaç patlama efekti pek hoş değildi. Yani C G I şeyleri, efektleri falan birazcık düşük kalmıştı. Ama çok dert etmiyorum ben bunları. Yönetmen Robert Rodriguez de en sonda yazdı. Bu beni şaşırttı. Onu da bir konuk etmişler bir bölümlük e, yönetsin diye. Güzel bölümdü. Bakalım önümüzdeki bölümlerde neler olacak inşallah. Yani bir team up. Bütün bu gördüğümüz, sezon boyunca gördüğümüz diğer karakterlerin de hep beraber gidip çocuk kurtarma operasyonu <laughs> yaptığını görürüz. Ama bir yandan da tabii bu çocuğun kanından biraz kullanmak falan filan üzerine de e, bu heriflerin planları üzerine de biraz daha bize bilgi versinler. Bir de yani gözden kaçan bir nokta daha var. Bunu taşın üstüne oturttuk. Ne demişti Ahsoka? Bunu oturttuğun zaman başka Jedi'lar bunu sense edip gelecektir demişti. Yani oradan nereye bağlayacaklar? Bakalım. Yani bunu buradan ta Luke Skywalker'a kadar bağlayıp yeni, yeni akademiye kadar götürebilirsin. Yani bunu Kylo Ren'in çocukluğunun yanına bile koyabilirsin ileride. Yani ucu açık. O kadar büyük oynayacaklar mı bilmiyorum ama şu anda gidişatı da çok güzel. Kırmızı koltuktan herkese e, iyi akşamlar dileyerekten, iyi karantinalar e, dileyerekten bir bölümü daha sonlandırıyoruz. Lütfen abone olursanız bizi mutlu edersiniz.